Herkese iyi akşamlar. Son zamanlarda Hepsiburada'nın televizyon reklamlarında görmüş olduğumuz technopc markasına ait laptop incelemesiyle bugün karşınızda olacağım. Hani Hepsiburada'nın bir sesi var ya, versene bir uğruna Allah aşkına.
technopc yirmi beşinci yıl dönümü kampanyası Hepsiburada'da.
Tam da o abiden bahsediyorum. Cihaz ofise geleli tam bir buçuk iki hafta kadar oluyor ve bugün tamamen tarafsız bir şekilde sizlere artıları, eksileri, deneyimlerimi anlatacağım. Bir sürü test yaptım ürünle alakalı. Çünkü benim gördüğüm on beş nokta altı inçlerdeki en düşük fiyata sahip arkadaşlardan bir tanesi bu. Hatta en düşük fiyatta sahip olan model olduğunu söyleyebilirim. O yüzden dikkat çeken bir model ama technopc markasına ait laptopların performansları nasıl, sıcaklıklar nasıl, içindeki işlemci neler vaat edebiliyor? İnsanlar bunları bilmediğinden dolayı ve inceleme videoları YouTube tarafında veya farklı yerlerde bulunmadığından dolayı da bunu yapmak istedik. Hazırsanız hep birlikte başlıyoruz. Ürünün tam ismi technopc T A on beş J R beş olarak geçiyor. Farklı varyantları da olduğundan dolayı tam ismini belirtmek lazım. Hepsiburada üzerine satılan bu konfigde bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D ekran, on beş nokta altı inç I P S panel, A M D Ryzen dört bin beş yüz U A P U işlemci ve sekiz gigabayt RAM bulunuyor. İşlemciyi yakinen tanıyorsunuz. U'yu gördüğünüz zaman abi A P U'yu yapıştıracaksın. Yani bu işlemciyle beraber dahili grafik birimi içerisinde tümleşik olarak geliyor. Kendisi on beş watt T D P değerine sahip, çok çok az güç tüketimine beraber geldiği gibi altı çekirdek, altı thread, iki nokta üç gigahertz base clock ve dört nokta sıfır gigahertz boost clock performansına sahip. Tasarımsal açıdan gri ve metal yüzey dikkatimi çekti. Adettendir biliyorsunuz, tek el açılıp açılmadığını her zaman kontrol ediyoruz. Menteşeler gayet hafif, herhangi bir problem oluşturmadı. Üst kapakta ise sadece technopc logosu mevcut. Parmak izi defalarca denememe rağmen bırakmıyor. Hafiften böyle görünüyor gibi olsalar da kolayca temizlenebilir bir yüzeye sahip. Abi bu <laughs> parmak izi olayına bir tek ben mi dikkat ediyorum? <laughs> Laptop gidiyordu az daha. Yani bilmiyorum, böyle baktığım zaman kirli bir görüntü bıraktığında bana bir şey bırakıyor, böyle olumsuz bir etki bırakıyor. Yani ben bunu bir temizlemem gerekiyor. Belki de benim şeyimden kaynaklı. Herkes böyle olmayabilir. O yüzden sizce buna çok dikkat edilmeli mi, edilmemeli mi? Yorumlar yazarsanız ben de biraz aydınlanmış olacağım. Arka paneli çevirdiğimizde ise dikkat çeken bir nokta var. M iki S S D girişini ayrıca bölmüşler abi. Orayı da zaten birazdan söküp girişeceğiz. Üst kısımda ise hava çıkışı için ızgaralar mevcut. Her laptop videosunda söylüyorum, portlar bizim için çok önemli. Çünkü en çok ihtiyaç duyulan kısımlardan bir tanesi. Sol tarafta microSD kart, Type-C, H D M I, güç girişi yer alırken sağ tarafta ise bir adet U S B ve kulaklık girişi bulunuyor. Abi port olarak evet Type-C'miz var, microSD kart, H D M I falan var ama da bir tane U S B portu var ya. Keşke dedim bir tane daha Olsaydı. Mouse taktık buraya. E, ekstra bir şey daha takacağız. Ekran I P S panel olduğundan renkler bu seviyede oldukça doyurucu olduğunu söylemeliyim. Herhangi bir gölgelenme veya karartıya rastlamadım. altmış hertz tazeleme oranının yanı sıra gayet kibar çerçevelere sahip olduğunu vurgulayabiliriz. Üst kısımda da kamera gözüme çarptı. Peki abi kamera performansımız nasıl? Bir görelim.
Evet, şu anda duymuş olduğunuz her ses TeknoPC'nin laptopundan gelmektedir arkadaşlar. Aynı zamanda kamera performansına bakıyoruz. Şunu özetlemem gerekiyor ki bunu bütün kameralar için konuşuyorum. Bizi takip eden arkadaşlarımız yakından bileceklerdir. yirmi beş bin lira, otuz bin lira, kırk bin liralık cihazlar bile buraya geliyor. Ama kameralarına baktığımız zaman abi yetersiz. Genel olarak dünya genelindeki markaların kamera performanslarını yeterli bulmadığımı söylemem gerekiyor. O yüzden bu dipnotu sizlerle paylaşarak kamera performansımızı bitirmiş oldum.
Klavye low profil, ciklet tuşlara sahip, gayet sessiz. Ayrıca iki kademeli beyaz aydınlatması var. F N artı boşluk fonksiyonu ile değiştirebiliyorsunuz. Az önce bir şey söylemiştik, hatırlayalım lütfen. Arka panelde M iki girişini ayırdıklarını söylemiştim. Bence güzel bir düşünce, pratik ve içini açıp uğraştırmadan sadece bu soketi sökmek yeterli oluyor. E madem hazır içini açtık, bence bir Windows açılış hızı testi yapmamız lazım. Gönder Uğur. Şimdi parmak bastığımız noktanın en önemli kısımlarından bir tanesine geldik. İçerisinde M iki var dedik ama M iki arkadaşlar SATA. Peki bu SATA M iki nasıl bir performans veriyor derseniz onun da okuma yazma testini yaptım. Saniyede iki yüz yetmiş megabayt okuma, dört yüz doksan üç megabayt da yazma performansı ile beraber testi tamamlamış oldu. İç tasarım genel hatlarıyla bu şekilde. Ortada tek bir tane fan mevcut. Sağ tarafı doğru C P U'ya giden bakır ısı borusunu görüyoruz. Hemen altında ise M iki S S D ve en altta batarya mevcut. Bu arada fan demişken arkadaş sessiz sakin takılıyor ama onu da bir dinleyelim.
Things never change, never change. Mm-hmm. You break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption.
Arkadaşlar tüm bunlarla beraber ürün fiyat performans skalasında yer alıyor. Lakin dört bin beş yüz U'nun oyun testini yapmadan tabii ki bırakamayız yani. Dahili grafiklerle beraber finalde neler yapabiliyoruz onu da bir izleyelim. Dostlar bu videoda oyun performanslarımıza bakacağız. Nereye nereye nereye? Hemen ayarlarımızı bir göstereyim. Şurada ayarlar, görüntü. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendeyiz. Şurada ise ayarlarım düşük konumda olacak. En düşük değil bak. Düşük konumda. Bunun bir de çok düşüğü var. Ama biz düşükte oynayacağız bakalım. Evet, ben hazırım abi.
Güzel aldık. Anlık olarak şu anda işlem sıcaklığım yetmiş iki derece. Tümleşik grafik dediğimiz yani dört bin beş yüz U'nun içerisindeki dahili G P U yetmiş bir derecede seyrediyor. Anlık olarak yetmiş beş civarı bir F P S alıyoruz. Tabi yer yer değişiklik gösteriyor. Sen, sen bir öl diyecektim. Herif bizi öldürdü. Şimdi birazdan şöyle yapacağız. Yakalarım. Çözünürlüğümü de düşüreceğim arkadaşlar. Hani C S G O oynarken düşürmüş olduğumuz çözünürlükler var. Onları da düşürerek oynayacağız. Bakalım o zaman neler olacak. Şimdi bir, bir şans daha tanıyorum kendime. <laughs> Adam çıktığına pişman oldu. Ya arkaya dönüp gitmek de olmuyor kardeş. Al. Al. Adam A K'den başka bir şey oynamıyor ya. Bana diyecek ki A P'den başka bir şey oynamıyorsun abi. Evet, herkesin oynadığı bir silah var. Bir şey diyemeyeceğim. Orada orada orada. Sol serbest. Gross. Gel buraya. Ödeştik. Şimdi de ayarlarımızı düşürelim bakalım. Performans nasıl olacak? Şöyle kendime emniyeti alayım. Az önceki bin dokuz yüz yirmi çarpı bin sekseni şimdi bin iki yüz seksene çektik arkadaşlar. Burada bir F P S performansımıza bakacağız. Şurada zaten görüyorsun. Düşük ayarlarda yine oynamaya devam ediyoruz. Önünden birim geçti az önce. Aldı onu. Sıkıntı yok. Büyük ihtimal tünelden birileri gelecektir diye düşünüyorum. Gelmedi. A K. Orada bir kafa var. Aşağı atladı. <laughs> Kaçırmam. üç. Bir bomba combo geliyor mu? dört. beş. Ah, gel buraya. Arda bir dur kardeşim, bu ne heyecan ya. Hayır. Ya bir de bıçaklayacak oradan. Başka emrim var mı? Sen ne yapıyorsun? Var mı arttıran? O da gitti. Arka boş. Tabii bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksenle oranla biraz daha böyle yüksek F P S'ler alıyoruz arkadaşlar. Sen bir kafayı çıkart oradan. Göremedim. Ama şu ana kadar herhangi bir drop, herhangi bir takılma mevzusu söz konusu değil. Solda. Ya neyse bir şey demeyeceğim. Güzel. Şimdi de LoL yapalım. Ardından Valorant. Ayarımıza bakalım. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendeyiz. Tam ekran. Çok yüksek ayarlarda oynuyorum. League of Legends'da bilginiz olsun. Ya zaten bu tip oyunlarda grafiksel olarak hani istediğimiz seviyede oynayabildiğimizden dolayı çok yüksekten aşağı düşürmenizi ben tavsiye etmeyeceğim. Zaten aşırı seviyede sistemleri zorlayan oyunlar olmadığından dolayı rahatlıkla oynayabilirsiniz. E tabii ki evinde biraz daha bu seviyelerde olamayan arkadaşlarımız da var. Onlar da bir şey diyemiyorum tabii ki. Ama LoL'de piyasadaki oynanabilecek en düşük seviyede oyunlardan bir tanesi diye kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Popüler oyunlardan en azından. Valorant da keza öyle. Riot işini biliyor ama. Niye biliyor? Adam diyor ki kardeşim ben diyor, grafiğim diyor. Şimdi üst seviye yaparsam. Yapamaz mı? Yapar. Oyuncu kitlesini ister istemez kırpmış oluyor. Şimdi her grafik seviyesini her oyuncu oynayamıyor. Ne kadar çok düşük seviyede grafiklere sahip olursanız ve o kadar da iyi optimize olursanız daha çok oyuncu kitlesi elde edebiliyorsunuz haliyle. Şu an anlık olarak Fight'ın içerisinde seksen sekiz civarı F P S alıyoruz. Çok yüksek ayarlarda. Karşımda Leona geldi.
Orta seviye bot. Farm yaptırmasam da kendisi de bana saldırmıyor tabii ki. Şimdi biraz daha haraslayabiliriz. En azından altınları almasını engelledim birkaç tane. Tabii ben de bu süre zarfı içerisinde kaçırdım. Leona Reis. Bir gel de fight atalım ya. Ne dersin? Bir Q daha geliyor. Oraya bir sütun. Bir aşağı bota ziyarete bulunayım diyorum. Ne dersiniz? Şöyle aşağı doğru bir gidelim. Aşağıda ne var? Soraka var. Alistar kule altı girmiş. Kule altı Alistar öldü. İlk kan. Soraka tabii ki şimdi kaçmaya çalışacak. Blitzcrank onu tuttu. Ben de yaklaşıyorum bir yandan. Soraka'ya Soraka savaşıyor. Yetişir miyim diye düşünüyorum. Yetişeceğim gibi duruyor. Evet. Ve Soraka'yla da killimizi botta alıyoruz arkadaşlar. Güzel oldu. Aferin lan botlar. Bir ışınlanım var. Üste gideyim diyorum ama üstte kimse yok şu an için. Evet varmış. Şuraya bir gelelim. Burada da bir fight atarız diye düşünüyorum. Orada bir Wukong kule altı araslamaya çalıştı. Ama yüksek ihtimal base atacak şimdi. Hayır, fake yedik. Bir yavaşlattım onu ama yetmeyecek zannedersem. Aşağı tarafta bir katliam oldu. Lucian arada geliyor ama bir flash atalım. Güzel abi. Şimdi bir Valorant performansımıza bakalım. Orada neler olacak bir izleyelim. Vatandaşlar girmişken ayarımızı göstereyim size. Görüntü Full H D ayarlarda oynuyoruz. Grafik kalitem ise orta ayarlarda olacak. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş şöyle arkadaşlarına inmeye devam edelim. Sağda solda gelen yok herhalde. Anlık olarak seksen sekiz civarı bir F P S alıyorum. C P U sıcaklığım yetmiş altı derecede. Dahili grafik birimi ise yetmiş dört derecelerde seyrediyor. Anlık güç tüketimimiz çok düşük arkadaşlar. on bir wattlarda. Eyvah. Arkada gördü beni. Ah, yani beklemezseniz olacağı bu. iki dakika bekleyin dedik, öldünüz. Arkada mı onlar, nerede ya? Oho, bizim takım şey çıktı, tırt çıktı. Ah, daha ben ne yapayım orada, herkes ölmüş ya. Kardeşim hadi ben Valorant oynamıyorum, sen daha iyi oynuyorum. Ulan arkadaş bir gidip ölmeyin hemen ya. Oh, hayırlı işler. Hepsi buradan geldi. Evet sevgili arkadaşlar, performans testlerimizi gördünüz. Her şeyi sizlere şeffaf bir şekilde göstermeye çalıştım. Burası final sonuç bölümü. Yani burada ufak bir değerlendirme yapıyoruz. dört bin beş yüz U'yu gördüğünüz zaman arkadaşlar dahili grafik birimi olduğunu bilmeniz lazım. Aynı A P U gibi. Yani beş bin altı yüz G mesela. G ibaresini gördüğünüzde dahili grafik birimi içerisine geliyor. Yani ekran kartı takmasanız bile işlemcinin dahili grafik biriminden görüntü alabiliyorsunuz. Ve belli başlı oyunlarda performans sağlayabiliyor. Bunu da gördüğümüz gibi. Mesela ne yaptık? Valorant oynadık, C S G O oynadık, League of Legends gibi oyunlarda rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ama bir tanesi şu, arka tarafta zaten söylemiştim. Burada bir tane M iki girişimiz var. Tam şurada. Bunu söktüğünüzde direkt olarak M iki alabiliyorsunuz. Ama RAM için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bunu söküp komple kasayı çıkartmak gerekiyor. Tabi garanti kapsamında olduğundan dolayı kendiniz bunu yapmamanız daha iyi olacaktır. Genellikle markalar bunları hizmet olarak sağlayabiliyorlar. İlerleyen zamanlarda bunu yapmak isterseniz TeknoPC ile iletişime geçebilirsiniz. Tüm bunların dışında şu anki piyasa koşullarına baktığımız zaman laptop modeline bir girin. dört bin beş yüz U'yu seçin. Fiyat aralıklarını göreceksiniz.
O yüzden bu karşılaştırmayı rahatlıkla yapabileceğinizi söyleyebilirim. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa her zaman olduğu gibi yorumlardan bana yazabilirsiniz. Farklı merak ettiğiniz laptop modelleri de varsa söyleyin abi. Markadan iletişime geçelim ve temin etmeye çalışalım. Bir sonraki laptop incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.